Evet, şu an yanımızda Tokat Almus Turizm firma yetkililerinden yeğenimiz Uğurcan Karlı var. Öncelikle kendisine merhaba diyelim. Merhaba. Uğurcan, öncelikle izleyicilerimize kendini bir tanıtır mısın? Adını, soyadını rica ediyoruz.
Merhabalar, ben Uğurcan Karlı. Tokat Almus Turizm'de, Almus Merkez'de yazıhanecilik yapmaktayım.
Evet. Peki Uğurcan, Tokat Almus firması hakkında bize biraz bilgi verebilir misin rica etsek?
Tokat Almus Turizm 2000 yılında kurulmuş, şehirler arası taşımacılık yapan bir firmadır.
Evet.
Yaklaşık 25-26 senedir bu hizmeti sürdürmekteyiz.
Hangi bölgelere, hangi lokasyonlara hizmet veriyorsunuz? Bunu da izleyicilerimize açıklarsan hem bilgilensinler hem de bilgiler olsun.
15 Mart itibariyle İzmit üzerinden Bursa, Balıkesir, Manisa, İzmir yoluna gitmekteyiz. Almus'tan. Ağustos ayı itibariyle de Ankara üzerinden İzmir'e gitmeyi düşünüyoruz.
Ayrıca şunu da belirtmek isterim. İstanbul, Tokat Almus arasında seferleriniz olmakta değil mi?
Evet. Evet, seferlerimiz sürmekte. Sabah aracımız var. Akşam aracımız var İstanbul'a giden. Saat 3 itibariyle, öğleden sonra 3 itibariyle İzmir'e gitmekteyiz. 5'te İstanbul'a hareket ediyoruz. Sabah 9'da da hareket ediyoruz İstanbul'a.
Teşekkür ederiz aydınlatıcı bilgilerinden dolayı. Biz de buradan izleyicilerimize diyoruz. Tokat Almus Turizm firmasını tercih edin. İstanbul'dan kalkışlı her gün İstanbul Tokat Almus arası ve Almus'tan da tekrar İstanbul'a seferlerimiz her gün bulunmaktadır. Tokat Almus firmasını güvenle tercih edebilirsiniz. Değerli hizmetleriyle, güzel, güler yüzlü, hoşgörülü hizmetleriyle birlikte tüm halkımıza hizmet vermektedirler. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, burası ne Antalya ne de Mersin. Burası Tokat Almus, Almus Barajı. Harika görüntüler. Muhteşem.